Arkadaşlar merhaba. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Livik'teyim, harabeye atladım. Buraya gelen yok galiba. Hemen burayı hızlıca toparlayıp çıkmak istiyorum. Her zaman olduğu gibi. Bu evler temiz gibi. Ya bir durun be. Bak. Power tarafından silah sesleri geliyor. Bakacağım oraya. Bir dürbüne ihtiyacım var. Susturucu güzel oldu. Abi oraya gidemeden öleceğim galiba. Tamam, kısa sürede alabildiğim ne varsa aldım. Buradan hemen çıkıyorum. Şurada bir canımızı toparlayalım. Power dolu. Öncelikle bir dürbün bakmaya çalışacağım. 3 olur, 4 olur. Yani 2 bile bulsam iyidir. Burada işe yarar bir şey yok. Tamam, Power'daki adamı gördüm. Bir tanesi de araçla solda. Tamam, Power'da gördüğüm iki kişi var şu anda. Arkadaşları da kaldırma kulesine gidiyor galiba. 2x aldım. İşimize yarar. Böyle bir tane sıkalım. Denk getiremedim. Denk getirsem daha iyi olurdu. Bu ne yapıyor burada? Bir tane yedi. Soldan çıkar mı? Aa, buradan bakıyor. Tamam, bu baygın. Arkadaş şimdi ona koşacak. Ama nereden çıkacak? Tamam, buradan çıktı. Kafaya yedi bir tane. Hemen oynayacağım o tarafa doğru. Şöyle bir bomba atalım.
Yaklaştım. Tamam, baygın burada. Arkadaşı da yeni gelmiş. Canını toparlıyor büyük ihtimalle. Arkadaşına geçene kadar bekleyeceğim. Tamam. Şu an çıkıyorum. Sağdan çıkıyor gibi yapıp soldan çıkacağım ve baygın. Şunları hemen çekelim. Güzel, güzel. Bunları iyi aldık. Şuradan hemen alabildiğim ne varsa alacağım ve çıkacağım. 3x dürbün, 6x dürbün. Adamlar güzel toparlamışlar. Çık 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 çık. Uçak geliyor. Aa, drop attı. Şurada bir canımı toparlayacağım. Bu adamlar her an gelebilirler. Burası fazla açık. Ben şöyle eski yerime doğru geçmek istiyorum. Tamam abi, burası güzel. Buradan her türlü oynarız. Drop'a bak. Power'ın içine düşüyor. Ah, çok güzel oldu. Çatıya düştü. Drop öyle bir yerde ki şu an oraya kim gitse ölür. Sis mis hiçbir şey kurtarmaz. Şöyle bir arkaya geçelim bakalım. Ya bu adamlar geri gelmedi. Şöyle açık gösteriyorum. Keskin nişancı var. Göremiyorum adamı. O bana atıyor. Mermi çok yakına geldi. Adam beni görüyor, ben onu göremiyorum. Güzel vurdu bir tane. Yaptığım hareket bayağı tehlikeliydi. Canım full değil. 3 seviye kask olmasına rağmen kafaya gelse ölebilirdim. Ama bu adam nerede acaba?
Şimdi buna da çok odaklanmak istemiyorum. Bunlar ses var. Tamam, botmuş. Bak bota sıkıyor. Botu çalacak. Gördüm. Yedi bir tane kafadan. Şunu 6'ya çekelim. Ya hadi alt tarafı kafadan bir tane mermi yedin ya. Bak hiç göstermiyor. Göstermediğine göre tek demek ki. Arkadaşları yakınında değil. Araç sesi. Orada birini mi indirdi o? Orayı tam anlayamadım. Orada ilk durduğu yerde birini indirdi galiba. Şimdi direkt üzerime oynarsa ölür. Sağdan açarsa da ölür. Büyük ihtimalle sağa açacak bu. Eve doğru geçmeye çalışacak. Eve geçirmeden almam gerekiyor onu. Geliyor. Baygın. Ve Fatih. Evet, bu Power'da vurduğumuz adamlardan bir tanesi. Hiç hareket etmedi bu. Tek mi gelmiş buraya? Neyse abi, ben şuradan eski yerime doğru geçeceğim. Bak bu adam kayıplara karıştı. Silah sesleri. Aa, yerde baygın var. Şunu çekebilirsem. Hadi öl be. Çok güzel. Adamın botunu çaldım. Arkadaşlarını da vurduk. Bayağı sinirlenmiştir. Sol taraftan silah sesleri geliyor. Şurada biri var. Bot galiba bu. Abi şu botu alabilseydim güzel olacaktı. Şimdi solo oynayacağım. Bu botu alamazsam aklım bunda kalır. Aa, geri çıktı. Lan bayıl, kaç tane yiyeceksin? Soldan. Tamam, bu da botmuş. Bunlar ölür herhalde.
Şöyle sağ çaprazdan geliyor silah sesi. Uzakta adamlar. Yakında biri vardı. Gördüm, yerde sürünüyor. Bak bu da Gara 61. Power'da vurduğumuz diğer adam. Tamam, tepe şu anda temiz. Şu sağ taraftan sıkanlar vardı. Onları görmeye çalışıyorum. Ama adamları göremiyorum. Burası temiz. Gördüm. Baygın. Bunlar kaç kişi acaba? Adam açığa çıkmadı baygınken. Şu canımı biraz toparlayayım. Bunlar orada iki kişi herhalde. Şimdiye kadar kili gelirdi. Bu taraflarda koşan yok. Şöyle biraz sağdan bakmak istiyorum. Bak kaldırmış. Oo, keskini var. Yedi bir iki tane. Arkadaşını da gördüm. Bir tane bu yedi. Bir tane daha yedi. Oo, adam vurdu. Son kitim. Alan dışıyım. Şu iğneyi de yapalım kendimize. Yaklaşmış. Ya kardeşim burası alan dışı. Adam peşimden gelebilir. 20 saniye var. Benim bir an önce alana girmem gerekiyor. Şöyle sol taraftan girmeyi planlıyorum. Umarım önümü biri kesmez. Ya bu adam peşimden gelir mi acaba? Şöyle evlere doğru oynarsam yaklaştım alana.
Tamam, kurtardım. Bu evlerin ufak bir bölümü alanda galiba. Ama konum olarak çok kötü. Abi tepe komple alan dışı kaldı. Yerim güzel ama yine alan dışıyım. Alanı sol tarafa verdi. Sol taraftan silah sesleri geliyor. Şu neymiş? Motor. Tamam, sorun yok. Abi şöyle sollu sollu koşarak alana girmeye çalışacağım. Bu adamlar umarım beni görmezler. Son 5 kişi. O tepenin orada sağ tarafta 2 kişi vardı. Bunlar da büyük ihtimalle 3 kişi. Adamları göremiyorum ya. Neyse abi. 15 saniye var. Alana yaklaşmam gerekiyor. Adamlar hemen önümde. Şu enerjiyi fullleyelim. Biraz alan dışı kalabilirim. Aa, gördüm adamları. Hadi be. O kaçtı. Bu baygın. Bak konum attı. Alan dışı kaldım. Bir an önce alana girmem gerekiyor. Onlardan bir kişi öldü bu arada. Tamam, alana girdim. Adamı gördüm tepede. Güzel. O baygını da çekemeden adamlar aldım. Abi alandayım. Yerim çok iyi. Adamlar bana doğru oynayacak. Ama burası çok alçak. Burada kalmak istemiyorum. Şöyle sol tarafa doğru çıkacağım. Adamların nereden geldiğini görmek istiyorum. Birini gördüm. Geliyor. Baygın. Diğerini de gördüm. Gel, gel, gel. Evet. Bu da öldü. Güzel maçtı be. Hasarımıza da bakalım. Evet arkadaşlar, 12 kill alarak oyunu kazanmayı başarabildim. Kill sayısı fena değil. 1831'de hasarımız var. Hasar da çok iyi. Güzel, keyifli çatışmalar oldu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.